Dostlar hoş geldiniz. İğne deliğinden Komuta Sancağı.
Kanın gövdeyi götüreceği muhteşem intikam maçlarına hazır mıyız?
Geç abi. AP yapmak istiyorum aslında ya, biliyor musun? Bu ne oğlum? Alo. Alo.
Tüm savaşçıları yenebilecek bir güç.
Yapı 8 en üstten verdi abi, mecbur.
Pamuk eller cebe... Hazır olun.
Let's go. Adam AFK beyler. Neyse ben şuradan devam.
Yaşayacak, sevecek çok şey var. Sanırım benimle gitmiyor. Alevler yaklaşıyor.
Lan ben gittim.
Keskin Gaga
Dostlar abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yeni kuruldu. Tüm desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.
takımı bu turu kazandı. Riven sonunda memleketine dönmüş gibi duruyor. Hadi ona Noxusluların kudretini hatırlatalım.
AD çok var ya. Şunu alacağım.
Seyir zevki. Başlıyor.
Let's go. Ayı ayıya karşı ha. Kaç oğlum kaç. Alo. Hop. Oğlum. Bu bir trickti lan. Yat oğlum. Neyse burada bekleyeceğim ya. Hadi gitsin full can yapsın. <laughs> Çok iyi. Gel oğlum. Zıban.
Zafere doğru.
Bir adım daha.
Bu ayı daha güçlü oğlum. Hadi gel.
Savaşın!
Oğlum dur. Sen git kardeşim. Şunu al. Tamam güzel. No problem. No problem.
Arena yanıyor.
Öldü. Çok zor senin için. Alo. Alo. Ne alalım ya? Biraz da tank mı olsak acaba ya? Bilemedim ki. Navori mi alsak? Asılık sopa mı alsak? Asılık sopa alalım ya. Ama bunu da almazsam olmaz be. Let's go.
Dövüşün!
Oh yok yok. Şunu ben alayım. Hoppa. Güle güle. Yat oğluşum. Ama bunu verirsen alırım ya.
Cesur bir seçim. Tam da seyircileri...
1250 can.
Dikkat!
Geldim geldim. Gel gel. Seni de aldım gel. Oh yo yo. Şunu alalım abicim. Hop sen bir dur abicim. Hayır. Orada kalın bir bakayım.
Seni şuradan bir çektim. Gel oğlum, ayı gel. Ayı domuz mu? Tabii ki ayı.
Kazandı.
Ne alsak ne alsak. Peki şöyle bir şey yapsak mesela diyorum yani. Mesela. Mesela. Böyle bir şey yapsak mesela. Öf. Bence çok güzel oldu be. Selamlar. Evet, ben şunu bir alayım da kardeşim. Hoppa. Geldim geldim geldim, no problem. Sen bir yat bakalım. <laughs>
Gözcü takımına veda ediyoruz.
Zıbap. Hadi can boyut alalım ya.
Ganimetleri ellerinizin altında.
Ya 21 yetenek gücü de şimdi hayır diyemem ya. Güzel. Buna bir gidelim. Devam. Sana geldim. Sen gel kardeşim. Sen gel, sen gel. Lan!
Ne düşündüğümü unuttum.
Ama yani map çok kötüydü be.
Biraz daha kendine geldin var ya. Saldır valla. Yakındı. Yakındı. Şu kralın kılıcını alsak, kılıcını. Sizce nasıl olur ya?
Zamana meydan okuyan kana susamışlığı hala dinmiş değil.
Bir rastgele ya. Bir dakika. Eylemsizlik. Süratle. 23 hareket. Zor.
Yampiri takımı elendi.
Gideyim, bunu alacağım galiba ya. Aldım gitti.
Başlayın. Ring daralıyor.
Yok yok. Gel gel. Gel gel. VS.
Uzatmalar başladı hesapçılar. Keskin Gaga takımı bu turu kazandı.
Zort.
Poro takımı elendi.
Hadi hareket hızı alalım. Zırh mı büyüdü yani cimi? Hadi.
Hazır olun.
Let's go.
Alevler başlasın.
Ne vurabildin mi? Alo. Aa, adalet.
Tur sona erdi.
Aa. Mananın yarısı. Olur abi.
Başlıyor.
Let's go.
Ring daralıyor. Dikkat edin.
Gel, gel. İşte bu.
Kayacıl takımı elendi. Gromp takımı sıçrayarak uzaklaşıyor.
Bir tane de şöyle bir şey yapacağım ya, mecbur. Ağır yara için.
Artık benim alemindesin. Kurt takımı zayıf olduklarını gösterdi.
Bunları karşına alırdım. Bir de ben şunu alacağım ya. Bir de şunu alayım ben. İyice rahatlayayım ben. Tamam.
En varlıklı savaş ve
Let's go.
Savaşın! Alevler yaklaşıyor.
Sen bir öl bakayım kardeşim. Evet, güzel. Gel gel. Gel. İşte bu oğlum. İşte bu.
Yaraşır bir zafer.
Ayu kazandı. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı izlemeyi ve geri dönüşleriniz varsa yazmayı mutlaka unutmayın. Şöyle de bir hasar tablosu. Teşekkürler izlediğiniz için.